Dünyada özellikle zengin kaynakları en çok olan Müslüman ülkelerin üzerinde emperyalist güçlerin bir tek hedefi var. İç huzurunu boz, parçala, böl ve tüm zengin kaynaklarını ele geçir. Ve dikkat ederseniz hedef sadece Müslüman ülkeleridir. Tüm Müslüman ülkeleri birbirine kırdırılmış, adeta birbirine açık açık düşman ettirmişlerdir. Müslüman ülkelerine zerre kadar sınırları olmamasına rağmen adeta Müslümanların ta kalbine kadar girmişlerdir. Bu emperyalist güçlerin aşağı yukarı tüm İslam ülkelerinde iç huzurlarını bozacak taşeron terör örgütleri de her zaman hazırdır. Afganistan'da, Irak'ta, Libya'da, Suriye'de, Mısır'da ve ayrıca Türkiye'de de bu tarzda taşeronlar vardır. Binlerce tır dolusu gelişmiş modern silahlar verilerek mevcut ülkelerin iç huzurunu bozma konusunda özel çaba göstermektedirler. Bu bahsi geçen tüm ülkelerin liderlerinin tamamı ya öldürülmüş, ya iktidarlarına el konulmuş ya da katil Esed gibi arkasında durarak kendi isteklerini onun üzerinden yürütmeye çalışmaktadırlar. İşte tam da emperyalist güçlerin istediği yapılmaya ve iç huzur bozulmaya çalışılıyor. Şu an kan ve gözyaşı ve huzursuzluğun ve gelecekleri paramparça edilen sadece İslam coğrafyasıdır. Bunun bir tek nedeni var. Bizler bir olamıyoruz. Beraber olamıyoruz. Kardeşçe yaşam şartlarını oluşturamıyoruz. Ve kaybeden sadece Müslümanlar oluyoruz. Soruyorum sizlere. Avrupa'da, Amerika'da, Rusya'da ve diğer güçlü Batı ülkelerinde herhangi bir sorun, terör olayları yaşanıyor mu? İçimden kocaman bir hayır cevabı çıkıyor. Şu an hedef Türkiye'dir. Güçlü liderimiz olmasaydı Türkiye'nin temelini çoktan sarsmışlardı.
yirmi sekiz Şubat'ta denediler, olmadı. Doğu ve Güneydoğu'da hendekler, çukurlar kazdılar, olmadı. İstanbul'da ağaç bahanesiyle Gezi direnişi gerçekleştirdiler, bastırıldı, olmadı. on beş Temmuz iki bin on altıda darbe girişiminde bulundular, o da olmadı. Şimdi birlik ve beraberliğe en fazla ihtiyacımızın olduğu bu zor süreçte her nedense C H P'nin hırçınlaşan aleyhte davranışları önümüze çıkmaya başladı. Zaman zaman sert açıklamalarla Türkiye Cumhuriyeti Başkanı Sayın Erdoğan'a ağır hakaretlerde dahi bulunabildiklerini görmekteyiz. Ve ayrıca C H P ve bazı yayın organları ve sosyal medya hesapları üzerinden hükümetimiz ve Cumhurbaşkanımızın aleyhinde algılar oluşturulmaya başlandığını da açık açık görmekteyiz. Sonra Türkiye'nin Suriye'de ne işi var diyenleri de var. Türkiye elbette Suriye'de, İdlib'de olacaktır. Geri adım atmamız halinde sınır güvenliğimizden olacağız. Diğer taraftan yaklaşık dört milyon insanın sıkıştığı büyük bir sivil katliamın ve mülteci akınının da önü açılacaktır. Türkiye yeni bir göç yığınını asla kaldıramayacaktır. Şu an Suriye'de sadece bir oyalanma taktiği tertipleniyor. İdlib bölgesinde gücünü yavaş yavaş kaybeden rejim güçlerine ve ayrıca düşürülen iki adet Rus su uçağı ile prestiji düşen Rusya'nın yeni planları ve toparlanması sonrası tekrar yeni yeni hamlelerle tekrar silahlı kuvvetlerimize saldıracaklardır. NATO ülkesi ve müttefik olarak gördüğümüz A B D Suriye'de beraber yürüdüğü ve desteklediği terör örgütleriyle tekrar tekrar saldıracaklardır. Bunlara asla güven duymamalıyız. Bölgede askerlerimizin her zaman teyakkuz halinde olmalı ve sanki her an saldırı, saldırı yapılacak gibi hazır kıta halinde olmalıdırlar.
Güya Orta Doğu'ya barış, istikrar ve demokrasi getiren ülkelerin halkları milyonların milyonlarcası yaşanan bombardımanlarla hayatlarını kaybetmiş. Kalanlar da mülteci yapılarak yerlerinden, yurtlarından, geleceklerinden edilerek paramparça edilmişlerdir. Dünyaya bakıldığında Türkiye dışında mültecilere insani görevini yapan bir tek ülke yoktur. Ve bunu Türkiye sekiz yıldan dokuz yıldan fazla süredir yaklaşık dört milyon mültecilere yardım almadan bakmaktadır. Artık Türkiye'nin de bir dayanma gücü olduğunu herkesin bilmesi lazım. Türkiye'nin Suriye'de yapmış olduğu mücadeleyi doğru görmek lazım. Türkiye'nin İdlib'den gelen yeni mülteci baskısını taşıyamayacağını, Türkiye'nin de kapasitesinin artık dolduğu da bilinmelidir. Sonra mülteci meselesi sadece Türkiye'nin bir meselesi değil, uluslararası kamuoyunun bir meselesidir. Suriye'de yaşanan, yaşanan katliamların Türkiye dışında hiçbir ülkenin katliamları önleme anlamında bir mücadelesi yoktur. Bunu açık açık görüyoruz. Orada bulunan güçlerin ne için bulunduklarını da çok iyi biliyoruz. Artık sorumluluk üstlenmeyen, verdikleri sözlerini tutmayan ve tüm yükü Türkiye'ye yükleyen ve herhangi bir destekleri olmayan Avrupa ülkelerini de koruyacak durumda değiliz. Avrupa'ya geçmek isteyen mültecilere de izin vermek zorunluluğu oluşmuştur. Ayrıca mültecileri zorla göndermiyoruz. Kimseye sınır dışı bir muamelede de göstermiyoruz. Bunu bütün dünya açık açık görüyor. Sadece doğal olarak gitmek isteyenlere izin verilmektedir. Geçmişte olduğu gibi ülkemize karşı yapılan her saldırıda Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kararlı duruşuyla müdahale edilmiş, ilgili hedefler tarumar edilmiştir. Bundan sonra da ülkemize, silahlı kuvvetlerimize yapılacak her türlü kalleş saldırılara karşımızda kim olursa olsun devlet, devletimizin kudretli gücüyle en ağır bir şekilde cevap verilmeli ve asla geri adım atılmamalıdır. Bu ülkemizin dünyadaki güçlü duruşunu sergileyecektir.